Merhaba çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba Ela, sana da merhaba. Evet arkadaşlar, Ela bugün ilk defa slime yapacak, slime'la tanışacak. Annesi ona sürpriz çok istediği için slime aldı. Mutlu musun? Heyecanlı mısın? <laughs> Al bakalım.
Anne nasıl açılıyor?
Açacağız. What color Ela?
Blue.
Ya, <laughs> blue. Aferin kızım. Şimdi onu açalım. Şuradan. Kaldır. <laughs> O ne biçim gülüştü. Aç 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 yavaşça. Evet.
Mavi.
<laughs>
Silahımı ellir mi?
Evet.
Silahım yapalım.
Yapabilirsin. Al anneciğim onu yavaşça çıkar istersen.
Böyle değil mi?
Hepsini birlikte çıkarabilirsin. Bak yardım edeyim mi?
Evet.
Şöyle, şöyle. Ah, çok pofuduk bir slime.
Sen diyeceğim diyeceğim.
Yardım et. Çek, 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 çek. Evet. Şunu da alalım.
Uzatayım mı? Uzatayım mı?
Al, istediğin gibi oyna. Oo, çok uzadı. Nasıl bir şeymiş? Beğendin mi?
Evet. Oynamam lazım onunla.
Oynaman lazım onunla. <laughs> Oyna bakalım. Çok uzadı Ela. Çok güzel uzadı.
Çöpe falan atmayacağız değil mi?
Oynarsın. Oyunun bitince atarız. Ne yapacağız slime'ı?
Herhalde adamı mı vereceğiz babama?
<laughs> Baban ne yapsın slime'ı?
Yapıştı parmağıma da.
Beğendin mi anneciğim?
Beğendim. Ben silahımı da babam değil mi?
Slime'ı da sen oynarsın, baban ne yapsın? Oo, çok güzel. Koptu mu?
Yaptı.
Orası kapadı. Ana mavi.
Evet, mavi anneciğim. Mavi. Senin en sevdiğin renk neydi Ela?
Bizim karnımız yok. O karnına ama uzatıyorlardı.
Nerede senin kaydıran?
Mantı verdik. Koydu yere. Ah.
<laughs> Mert'e mi verdik?
Ev kapı veriyor baksana.
Ne biçim gülüyorsun anneciğim?
Şunu alayım. Şundan oynayayım.
Evet. Al bak, şuradakileri de al. Yoğur yoğur.
Bulaşıkta sencere koymayacağız mı?
Koymayacağız. Ben sana hazır aldım slime'ı. Biz yapsaydık koyacaktık ama belki beceremeyiz dedik. Ama bir dahaki sefere biz yapalım, tamam mı? Senin en sevdiğin renk ne?
Blue.
Blue. Ben de o yüzden mavi aldım.
Kırmızı yok muymuş?
Kırmızı yoktu.
Sarı mavi mi var?
Bir de yeşil vardı.
Yeşil neden almadın?
Güzel bir yeşil değildi o yüzden. Sen maviyi seviyorsun diye mavi aldım.
Aslında yeşil de seviyorum.
Tamam, bir daha yeşil alırız o zaman. Olur mu?
Alır. Ama ben görmeseydim sen hemen ben görmeden gözümü kapatırdım. Sen de poşete koyardın.
Sürpriz yaptım değil mi?
Evet. Gözünü kapattın bir de değil mi orada?
Evet.
Neden gözünü kapattın?
Sana sürpriz olsun. Evde gör istedim.
Bir de gözünü kapat.
<laughs>
Patlamaz böyle değil mi?
Patlamaz.
Ama çok olunca patlar değil mi?
Evet.
O çok olunca patlar değil mi?
Dur, ver bakayım çekeyim Ela.
Yapıştın mı?
Sen de çek. Sen de çek bakalım.
Şey yapıştır.
Çek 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 çek. Ah, koptu.
Kopar kopar kopar.
Kopar kopar kopar. Ama koptu. Ama elimde. Şurada.
Bak böyle üzerine koyduğun zaman, bastırdığın zaman hepsi geliyor buna, yapışıyor. Eğlenceli mi?
Aslında şu anda yapacaktık. Televizyon açık alırdık. Ama bu yaptığımızda şu anda oramızda olmuyor.
O zaman sana iyi oyunlar, iyi eğlenceler.
Bay bay.
Hoşça kal.
Kanalımızı kapatmak üzereyiz. Ama öyküleri YouTube'a atıyoruz. Öyküler bize baksın. Biz öyküleri izleyelim. Bay bay.